otuz Temmuz iki bin yirmi üç Pazar bir Devrek Ereğli Yolu çalışmalarında yine beraberiz. Devrek Ereğli Yolu çalışmalarında Çaylıoğlu Ortaköy arası açık mı? Yol çalışmaları ne durumda? Yolun durumu nedir? Gelin hep beraber onları izleyelim ve sizlere aktarmaya çalışalım. Bayramdan önce açık olan Çaylıoğlu Ortaköy arası bayram bittikten sonra tekrar kullanıma kapatılmıştı. Ortaköy Hacı Osmanlar üzerinden servis verilmekteydi. Fakat geçtiğimiz günlerde yine bir bölge ziyaretlerinde yolun tekrar açılışı gündeme geldi ve şu anda Çaylıoğlu Ortaköy arası açık. O kapalı olan bölümde, şu anda ekranda gördüğünüz kapalı olan bölümde yoğun bir şekilde çalışma devam ediyor. İnşallah bu bölgedeki çalışmalar da bittikten sonra biraz rahatlamış olacağız. Bu bölgeye geldiğinizde kısmi olarak üç dakika, beş dakika, her neyse on dakika beklemeler olabilmekte. Bu yolun yapımı esnasında işte araç yükleme, araçlara yol verme falan benzer durumlarda yol kapalı olabilmekte. Çaylıoğlu'ndan yol yapımı başlanan noktadan itibaren Hasbeylere kadar toprak bir yol zemininde gidiyoruz. Hasbeyler bölümünde muhtemelen üst yapı çalışmaları başlamış. Yani Hasbeylerle Ortaköy'ün belli bir bölümüne kadar asfalt çalışmaları önümüzdeki günlerde muhtemelen olacak gibi görünüyor. Bölgedeki çalışmalar bu şekilde. Her ne kadar toprak da olsa, şey de olsa Hacı Osmanlılara çıkıp oradan Ortaköy'den inmekten daha iyidir. Çünkü oralarda da kısmı olarak köyün kendi çalışmaları oluyor. Yolun darlığı var. Yollar bozulmaya başlamış. Ortaköy bölümü kısmı olarak kaplama, yamalar yapıldı ama her ne kadar buradan toprak yoldan gitmek, oradan gitmekten çok çok avantajlı. Bizler de bir yetkililerden bir an önce buranın bitirilmesini ve servise açılmasını istiyoruz. Çünkü buralar bizim için önemli. Hasbeylerin karşısı, Arnavutçuma'nın karşısı diğer zamanlarda da yapılır. Çünkü oralarda oraları yaparken yol kapatma durumu söz konusu olmadığı için önceliğin buraya verilip bir an önce buranın servise açılması gerekmekte ve insanları rahatlatmak gerekmekte. Muhtemelen işte yol yapım çalışmalarında burayı en çok zorlayan noktalardan bir tanesi de işte bu bölüm. Yani bu bölümde geçtiğimiz yani yıllar önce, belki otuz yıl önce de burada bir heyelan olmuştu. Geçtiğimiz Ramazan bayramında da işte burada bir kayma oldu. İşte burası biraz daha zorlayacak gibi görünüyor çünkü hala burası dar bir bölümde. İnşallah e, yetkililer burayı da aşarak bu yolu en kısa zamanda bizlere verir. Hani öz eleştiri de yapmak gerekiyor. Evet, öz eleştiri de yapmak gerekiyor. Geçen yılki çalışmayla bu seneki çalışmaları kıyasladığınızda arada çok fark var. Çünkü çalışmalar bir hayli azaldı. Birkaç yerde arızalı makine görüyoruz. Mesela Kızlarderesi bölgesinde Ramazan bayramından önce arıza yapan bir makine vardı. Hala aynı yerde. O makine olmamış olsaydı inanın o arada asfaltlanmış olacaktı. Yani Kızlarderesi bölümü tamamen asfaltlanmış olacaktı. O yüzden öz eleştiriye de açık olmak lazım. Doğruları da söylemek lazım. Yeri geldiğinde övmeyi de bilmek lazım. Evet, kısa zamanda büyük işler başarıldı. Ona da sözümüz yok. Fakat bazı yerlerde atlamalı yapılan yollarda da bizler de sıkıntı çekmekteyiz. Özellikle e, çukur bırakılan noktalar var. Gelip geçerken buradan dozer geçiyor, grader geçiyor. Bu çukurları sıyırarak geçebilir, o çukurlar da kapatılabilir. Sonuçta sadece bizim hususi araçlarımız değil, kendi iş makineleri ve kendi e, nakliye yapan kamyonları da çalışıyor. Onlar için de zor o çukurlara girip çıkmak. Gördüğümüzü düzeltirsek, gördüğümüzü yaparsak daha da ileriye, daha da güzelliğe gideriz diye düşünüyoruz. Dediğimiz gibi Devrek Ereğli yolu çalışmaları bu şekilde. Arnavutçuma bölgesine baktığımızda Kışla Mahallesi dediğimiz Dedegölü bölgesinde çalışmalar devam ediyor. Pirdeğirmeni bölgesindeki köprü çalışmaları bitti, menfez çalışmaları bitti. Oranın dolgusu bekleniyor. Oranın dolgusundan sonra muhtemelen karşıya doğru geçilecek. Temennimiz dediğimiz gibi inşallah ve inşallah en kısa zamanda biraz daha hızlanarak, biraz daha tempo artırarak bu yolu en kısa zamanda bizlerin hizmetine sunmak. Hani ilk başladığında diyorlardı altı ayda bir senede biter. Arkadaşlar altı ay bir senede inşaat bitmiyor. Niye ki koskoca on üç kilometrelik Devrek Ereğli yolundaki kalan bölüm bitsin. Birbirimizi kandırmayalım, inanarak çalışalım, inanarak bakalım olaylara. Asla ve asla siyasi bakmayalım. Bizim bu yol siyasetten de öte bizim geleceğimiz, bölgemizin kalkınması, bölgemizin geleceği demek. Onun için olaylara asla siyasi bakmayalım. O yaptırıyor, bu yaptırmaz, o yaptırır, bu yaptırmaz gibi de asla ve asla bakmayalım. Yapılan her şey bizim için, gelecek için, geleceğe yatırım için. Evet, gelin Devrek Ereğli o çalışma sizleri baş başa bırakalım. İyi seyirler diyelim. Zaten bitiş ve final noktasına geldik. Hasbeler bölümü bitmek üzere. Bir sonraki yayında ve yapımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Devrek Ereğli'nin yolunun güzelliğiyle, yerel doğa altmış yedinin güzelliğiyle kalın. Şimdiden iyi seyirler.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor.